Aslan üstü aslan.
Aşk ipliğiyle dikilen dikiş bir ömür boyu sökülmez imiş. Aşk ipliğiyle dikilen dikiş bir ömür boyu sökülmez imiş. Beni diktiler de ne oldu sanki, her tarafım yama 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 yama. Beni diktiler de ne oldu sanki, her tarafım yama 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 yama. Takıldım bak oltaya, düşüverdim ortaya, söken diken boş kalmaz yama yama yama. Takıldım bak oltaya, düşüverdim ortaya, söken diken boş kalmaz yama yama yama.
<laughs> Pembe.
He.
Gündüz kraliçeler gibi kürkle gezerdin. Ne oldu? Akşam yine Medine dilencisine dönmüşsün. <laughs>
Özüne dönmüş Menekşem. <laughs>
Anam maytap geçmeyin. Apple Gudik yüzünden geldi bunlar başıma. Kürkümü, her bir şeyimi alıp götürdü komiserim. Ya değil mi, değil mi Hüsnü'cüğüm? Ama benim de adım Pembe ise o Gudi'yi eşekler gibi çalıştırıp o şahane kürkü tekrar giymezsem bana da Pembe demesinler.
Ama saçmalama be. O beceriksizin elinden ne iş gelir ki?
Hı. Sen öyle san. Bak şimdi. Gudik! Gel anam artık.
Girmesen be teyze. Neden? Çünkü alışık değilim bu kostüme.
Tükürtme kostümünü. Gel hadi, müşteri bekliyor, yürü.
Hadi. Allah!
Aa, bu ne be?
Bu ne be?
Aa, aa, çok güzel. Aa.
Oğlum kıvır ya.
Şşş, Gudik hayırlı olsun. Nihayet karakterini şıp diye bulmuşsun ha. <laughs>
Hadi be!
Gudik, öyle baston yutmuş gibi oynama. Kıvırt azıcık. Kıvırt, okumayayım canına.
Böyle mi teyze? Böyle mi?
Aa, şöyle. Git orada Ethem amcanın önünde oyna da sana azıcık sipali yapıştırsın ha. Odun gibi durma be, kıvır acıcık.
Böyle mi teyze?
Oo kıvır kıvır kıvır.
Vallahi becermeyi beceriyor yavaş yavaş.
Git yat yat. Bayıl bayıl bayıl.
Ben hayatta buna para yapıştırmam. Çekil şuradan, tövbe tövbe. Hadi yürü. Git içine. Çekil şuradan. Hadi.
Oh, oh,
Aa, hadi be.
oh, oh.
Aa, şapkayı ver şapkayı.
Oh. Aman!
Şuna bak.
Yandan yandan.
Getirin lan şapkayı.
Aman. Oh.
Vallahi olacak bu iş. E, olacak olacak.
Yandan.
Oyna Gudik oyna.
Oh. Aman.
Gördün mü yaptığını baba maşallah.
Allah.
Ha, maşallah.
Kıvır. Ye ye. Ye aslanım ye. Aman.
Lan Fatoş sen de niye oynuyor Gudik ha?